Hold on to me. Hold on to me. Hold on to me.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Mercedes'in özel bir araştırma projesinin içerisindeyim. Otonom araçlardan bahsediyoruz. Sonucunda araçlar belki 5 sene sonra, belki 10 sene sonra kendi kendine gidebiliyor olacak ama araçlar kendi kendine giderken acaba biz otomobillerin içerisinde ne yapacağız? İşte Mercedes mühendisleri şu an bunun üzerine kafa yoruyor ve araçlar otonom hale geldiği zaman içerideki insanların daha eğlenceli araç kullanabilmesi adına çılgın bir proje üzerinde çalışıyorlar. Proje şu: araçlarda kullanılan yeni nesil işlem platformlarının eğlence amacıyla da kullanılabiliyor olması. Bakın şu anda ben Mercedes CLA 250 Edition içerisindeyim ve bir oyun oynuyorum arkadaşlar. İnanılmaz derecede keyifli. Düşünsenize araba kendi kendini sürüyor sensörler vasıtasıyla hem hızını hem de şeridini ya da gitmek istediği yere ayarlarken ben de o vakti kimi zaman kitap okumak için, kimi zaman film izlemek için, kimi zaman da oyun oynamak için kullanabilirim. Şu anda Mercedes'in üzerine çalıştığı araştırma geliştirme projesi araçlarda kullanılan yeni nesil işlem platformları ve artık büyüyen konsol ekranlarıyla sürücülerin yeri geldiği zaman eğlence amacıyla oyun oynamasını sağlayabilmek. Tabii ki araç içerisinde oyun oynamak kulağa ilk etapta çok mantıklı gelmiyor ama dediğim gibi bu proje şu an araştırma geliştirme projesi ve belki 10 sene sonra gelişen teknolojiyle beraber araçlar şu an düşündüğümüzden çok daha etkili bir şekilde kendi kendine gidebilecek. Dolayısıyla o an işte böyle bir aracınız varsa oyun oynayabileceksiniz. Tabii ki aracın içerisindeki yapı itibariyle bir yarış oyunu oynamak, bir simülasyonu kullanmak sanki daha kolay gibi ama belki buradan yola çıkarak bambaşka fikirler de ortaya çıkabilir. Gerçekten çok ilginç bir deneyim. Birisi bana sorsaydı, deseydi ki aracın içerisinde oyun oynayacaksın, İnanın aklıma gelmezdi ama gerçekten fantastik bir deneyim olarak şu anda çok heyecanlı bir keyif. Oho! İnanılmaz derecede <laughs> keyifliyim sevgili arkadaşlar. Bugün evde bilgisayarda direksiyonla bir simülasyon oynamaktan farklı değil. Direksiyon oyunda çok hassas. Tepkilere inanılmaz tepki veriyor. Zaten Mercedes CLA'nın direksiyonu normal sürüşte de çok hassasmış. Az önce mühendis arkadaşla konuştum. Hop. Bizim aracımızın gerçek tepkileri de bu kadar hassas diyor. Tabii böyle bir araca sahip olmadığım için o tepkileri bilemiyorum ama o hop. Gerçekten müthiş arkadaşlar. Dediğim gibi şu an bir araştırma projesi. Burada Mobil Dünya Kongresi'nde Mercedes bunun demosunu yapıyor. Tabii ki örneğin Nvidia'nın DX2 platformu, Freescale, MediaTek ve bazı başka markaların bu konuda yaptığı çalışmalar var. Keza Intel'in de çalışmaları var. AMD'nin bu işe girip girmeyeceği konuşuluyor. Tesla'nın kendi çipini geliştirdiği yine rivayet ediliyor. Dolayısıyla İşlem güçleri gelişiyor. Çünkü bir aracın otonom olarak gidebilmesi için muazzam bir CPU ve GPU gücüne ihtiyacı var. İşte aracın o kadar güce ihtiyaç duymadığı anlarda belki böylesine kullanım senaryolarıyla bambaşka bir deneyim ortaya çıkabilir. Aracın kendisi zaten son derece fantastik ve güzel. Mercedes CLA 250 Edition. İnsanın böyle bir arabası olsa herhalde böylesi bir deneyimle birlikte çok daha keyifli ve mutlu olur diye düşünüyorum. Mercedes'in yüksek teknolojiye yaptığı yatırımlar gerçekten takdire şayan. Ben de çok heyecanlıyım. Mobil Dünya Kongresi'nde görmüşken sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Bu arada sosyal medyada beni takip etmiyorsanız Instagram'da ve Twitter'da FX57 ya da Erdi Özüağ yazarak bana ulaşabilir ve takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.